Başarısı aynesi iştir kişinin, söze bakılmaz diye bir laf var.
Evet.
Şimdi Önder Hoca aldı, on beş maç kaldı, on iki tane galibiyet aldı. Bir mağlubiyet, iki beraberlik. Yükseldi gidiyor. Türkiye Kupası'nı da aldı. Takım da şıkır şıkır top oynuyor.
Ne olacak o zaman?
Tamam mı? Bu zaten eşyanın tabiatı gereği devam edersiniz.
Peki burada bir virgül koyalım. Sercan hazırmış. Bir Antalya'ya gidelim. Ee, hem bu basın toplantısıyla ilgili e, öne çıkanlardan belki aktaracağı notlar olabilir Sercan'ın. Hem de tabii ki kamp nasıl devam ediyor e, Beşiktaş'ta. Sercan, söz sende.
Ezgi, çok teşekkür ediyorum. Ee, Selahattin Kınalı'ya, Ergin abiye selamlar, saygılar, iyi yayınlar. Tabii ki bu basın toplantısında flash olarak e, değerlendirebileceğimiz bölüm Şenol Güneş bölümü. Bildiğiniz gibi özellikle son iki üç haftadır e, Beşiktaş adına en fazla konuşulan durum sezon sonu itibariyle Şenol Güneş'in Beşiktaş'a geri döneceği. Ceyhun Kazancı bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Aslında teknik direktörlük konusuyla da ilgili bir açıklama yaptı. Ancak şunu hatırlatmakta fayda var. Ee, bizler şimdiye kadar Beşiktaş'ın gelecek sezon için teknik direktör arayışı yaptığını biliyorduk. Bunun üzerine haberler yapılıyordu. Çoğu Beşiktaş muhabiri de aslında bununla ilgili haberler yapıp yorumlar üzerine konuşuluyordu. Ancak Ceyhun Kazancı bugün itibariyle şu açıklamayı yaptı. Önder Hoca görevinin başında olduğu sürece artık bugün itibariyle teknik direktörlük çalışmalarımızı durdurduk. Herhangi bir görüşme yapmıyoruz dedi. Ancak dün de Önder Hoca şu açıklamayı yapmıştı. Ceyhun Kazancı bana dedi ki e, yeni bir teknik direktör gelmesi durumunda yardımcı hoca olacağımı söyledi. Aslında biz bu açıklamadan Beşiktaş'ın teknik direktör çalışması yaptığını, görüşmeler yürüttüğünü anlamıştık. Bugün Ceyhun Kazancı hayır biz teknik direktör görüşmelerimizi durdurduk dedi. Şenol Hoca ile de ilgili sözleri vardı. Bu kararı e, başkanımız Ahmet Nur Çebi verecektir dedi ve Şenol Hoca'yı övdü. Satır başı olarak bu basın toplantısından çıkartabileceğimiz, en azından söyleyeceğimiz bunlar. Transferle ilgili Beşiktaş taraftarının çok fazla e, isteği var, merakı var. Ancak hem haberlerimizde hem de yaptığımız buradaki bağlantılarda şu an itibariyle kampta veya bu transfer sürecinde herhangi bir transferin, yeni transferin Beşiktaş'a gelmeyeceği üzerine haberler yapıyorduk. Aslında Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı da bir nevi bunu söyledi. Genç oyuncuların, Emirhan gibi, Demir Ege gibi oyuncuların yeni transfer olarak adlandırılmasını istediğini söyledi. Yani Beşiktaş'ta bir transfer olursa Ocak ayı itibariyle biraz sürpriz olarak nitelendirebiliriz. En azından bu yorumu yapmış olalım. Elbette e, kampta devam ediyor. Burada Önder Hoca'nın açıklamaları çok kıymetli. Beşiktaş Kulübü iletişimi hem Önder Hoca'nın hem de Ceyhun Kazancı'nın öncesinde biraz da kahvaltı vardı. Sohbet etme şansımız oldu. Çok olumlu bir havada seyrettiğini söyleyelim kampın.
Özellikle sakat oyuncuların İstanbul'da kalması, ancak burada geç gelen oyuncular vardı. Vida gibi, Ghezzal gibi, Valentin Rozier birkaç antrenmanı kaçırmıştı. Oyuncular artık takımla birlikte çalışıyor. E, Miguel kararı ile ilgili çok fazla konuşulan durum vardı. Bildiğiniz gibi Miguel yaklaşık iki hafta önce Beşiktaş Teknik Heyeti'ne, Önder Hoca'nın ekibine katıldı. E, bu ekibe katıldıktan sonra bildiğiniz gibi Şenol Hoca'nın dört yıllık bir e, sürecinde Miguel Şenol Hoca ile birlikteydi. E, bu kararı Önder Hoca kendisi verdiğini, kulüp yetkilileriyle konuştuğunu, ilk kararın Miguel isminin ilk kendisinden çıktığını ifade etti. Basın toplantısından satır başlarını şöyle öyle aktarabiliriz. Kampla ilgili olarak az önce aktardık ama e, fizik kondisyon açısından çok fazla yükleme yapıldığını, Beşiktaş'ın özellikle son maçların on beş yirmi dakikalık diliminde fiziki olarak gerilediğini, o nedenle bu kamp sürecinin iyi geleceğini böyle yorumlayabiliriz. Tabii sizin soracağınız soru varsa Antalya'dan, Belek'ten aktarmak isterim. Bir not, saat on sekizde Beşiktaş antrenmanının ilk bölümü açık A Spor ekranlarından takip edebilecek futbol severler. Ezgi.
Var mı soru Sercan'a?
Var var, ben sorayım.
Tabii.
Ee, Sercan merhaba. Ee, şimdi yakından takip ediyorsun kampı, izliyorsun da basına açık olan bölümleri. Biliyorsun ilk yarının en büyük problemi, hatta bu haftaya kadarki en büyük problem gol vuruşu. Ne yapıyor Önder Hoca bununla ilgili? Çünkü söz olarak biz duyuyoruz, işte çalışıyoruz, ediyoruz diyor. Gözlemlediğin ne? Yani teknik olarak, taktik olarak antrenmanda ekstra ne yapıyor gol için Beşiktaş?
Ergin abi selamlar. Ee, gözlemlediğimiz şu. Neredeyse her antrenman öncesinde Önder Hoca geliyor. Hücum hattında oynayan oyuncularla sohbet ediyor. Bu ne kadar etkili olur? Sizler daha iyi yorumlarsınız. Ancak antrenmanlar sonrasında, her antrenman bittikten sonra Batshuayi en fazla konuşulan, tartışılan, gol attığı, az attığı için eleştirilen futbolculardan biri Beşiktaş'ta. Artı Güven, artı Kenan. Bu oyuncularla e, şut çalışmasında birlikte hareket ediyor. Bu üç oyuncu şut çalışması yaptığı anda, ki bu her antrenmanın sonunda bir yirmi, yirmi dakikalık bölüme tekabül ediyor. Bu yirmi dakikalık bölümde hoca Batshuayi ile konuşuyor, Kenan'la konuşuyor, Güven'le konuşuyor. Yani bu gol vuruşları ne kadar etkiler? İkinci yarı itibariyle Michy Batshuayi'nin bu çalışmalar ne kadar etkiler? Sizler daha iyi yorum yaparsınız ama gözlemlediğimiz Batshuayi ile hep sohbet ediyor. Batshuayi ile hep konuşuyor. Batshuayi ile sadece antrenman sahasında değil, öğrendiğimiz kadarıyla kamp içerisinde de sürekli toplantı halinde ve gol vuruşuna yönelik ekstra çalışmalar yapılıyor. Ha bunlar İstanbul'da yapılmıyor mudur? Elbette yapılıyordur ama ekstra şekilde bizim net şekilde gözü görüp gözlemlediğimiz bu. Sürekli Önder Hoca'nın en fazla üzerinde çalıştığı, üzerinde durduğu kamptaki tek isim, elbette diğerleriyle de görüşüyor. En fazla görüştüğü isim, üzerine durduğu isim Michy Batshuayi, Ergin abi.
Teşekkür ederim.
Peki. Sercan'a çok teşekkür ederim aktardıkları için. Şimdi Beşiktaş'ı şöyle bir derleyip toparlayalım isterseniz. Biz de tam e, Sercan'a gitmeden önce e, teknik direktör konusunu konuşuyorduk. Acaba bir şekilde e, yeni <clears throat> sezona yeni bir teknik direktörle başlanacak mı diye. Şimdi iki günde gelen iki farklı e, yorum var aslında.
Açıklama.
O yüzden biz de e, üzerine
Evet.
Ve aynı kişiden.
konuşmaya devam ediyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet. Yani bir teknik direktör arayışımız bitmiştir.
Evet.
Bir de e, eğer yeni bir teknik direktör gelirse Önder Hoca onun yardımcısı olacak şeklinde. Arka arkaya gelen iki açıklama
Önder Hoca Beşiktaş'la altı aylık sözleşme imzaladıktan sonra da Ceyhun Bey teknik direktör arayışlarının devam ettiğini söylemişti. Emre Bey de bir maç çıkışı söylemişti. E şimdi bir iki gün sonra başka. Şimdi bunu anlayabilirim. Normal. Doğru da bir demeç belki. Yani hocayı bugünkü niye?
Hangisi doğru? Dünkü mü bugünkü mü?
Hı. Ama bu pratikte böyle olmaz. Bunu siz söylersiniz hani kamuoyuna. Hoca da bilir belki bu görüşmeler devam ediliyor ama kamuoyunda sürekli böyle pişirilip kendisine sorulmuyor. Yani rahatsız edici bir boyutta olmaz ama şimdi hedef takımı büyük takımlarda e, bu görüşmeler çok doğaldır. Bunun ayıbı günahı yoktur. Bu yapılmaması zaten e, plansızlık olur. Siz işler iyi giderken bile kenarda bir şeyler tutmanız lazım. B, C, D. Çünkü oldu ki dünyanın bin bir türlü hali var. Şimdi Fatih Hoca görevdeyken Galatasaray için ne anlam ifade ettiğini biliyoruz değil mi Fatih Hoca'nın? Bu görüşmeler yapıldı. Sergen Hoca görevdeyken temaslar kuruluyor. Dünyanın her yerinde böyledir bu iş. Şimdi İsmail Hoca görevde. Şimdi bir e, hoca arayışı yok mu Fenerbahçe'nin? Dolayısıyla bu, bu normal bir süreç.
var.
Yani bunda gocunacak, ayıp olur, o olur, bu olur diye bir şey değil. Bu, buralar büyük sektörler, milyonlarca insanın duygusuna hitap eden yerler. O yüzden hoca devam etsin, onda problem yok. Başarılı olursa zaten devam edecek ama bir yandan da belki kamuoyuna çok konuşulmadan, anlatmadan, açıklamadan bunu yapması kadar doğal bir şey olamaz büyük takımların yani. Bu, bu gayet normal.
Peki. Şimdi İsmail Kartal demişken o zaman isterseniz Fenerbahçe'den devam edelim. Fenerbahçe de Antalya'da kampını sürdürüyor. Ee, şimdi özellikle Fenerbahçe'de de tabii ki bir sol bek ihtiyacı var ve kadroya kim katılacak bu ciddi anlamda merak konusu. En ciddi adayın Konan olduğu söyleniyordu. Konan'ın kulübünden bir açıklama var değerli izleyenler. Gelin haberimizde bir detaylarına bakalım. Sonra Sarı Lacivertleri konuşmaya başlayalım.